Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün andız otumuzu nasıl kaynattığımızı anlatacağız. Bir su bardağı otumuzu öncelikle duruluyoruz birkaç sefer ve durulduktan sonra suyunu süzüyoruz. İsterseniz onu da gösterelim. Bunu birkaç sefer daha çekim yaptık ama isim benzerlikler olduğu için andız otu diyoruz biz bu sefer. Andız otu on beş dakika sıcak suya koyuyoruz ve on beş dakika hafif ateşte kaynıyor. on beş dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Bu ara Ramazan davulda geçiyor. Ee, kapatıyoruz ve iki saat sonra içmeye başlıyoruz. Otumuz bu kadar. Bir su bardağı ot ve aldığı renk bu. Biraz daha kırmızı olacaktır. E tabi bunu gün boyunca içiyoruz. Biraz bu ot e, şişkinlik yapabilir. Başka bir şey yapmaz. Asitler ve katranlar olduğu için içinde kesinlikle on beş dakika kaynatmamız gerekiyor. Ot olarak biz sadece doğal ot olarak tavsiye ediyoruz. Başka şekilde tavsiye etmiyoruz. Bunu Lütfü Acet dedemizle yıllarca beraber topladığımız için kesinlikle bilgimiz ona aittir. Tecrübemiz ona aittir. O öğretmenimiz ve hocamız oydur bizim. Lütfü Acet dedemiz. Evet arkadaşlar, otumuz bu. Dediğimiz gibi otumuz bir su bardağı ot, bir buçuk litre suda on beş dakika hafif ateşte kaynıyor ve altını kapatıyoruz. Bunu akşamdan da kaynatabilir, sabaha bırakabiliriz, sabah süzebiliriz ve yirmi dört saatte içiyoruz. Aldığı andız otunun aldığı renk de budur kesinlikle. Ama biz bunun otunu Lütfü amcanın isteğiyle Seyit Ahmet Andız otu olarak değiştirdik. Seyit Ahmet Andız otu olarak artık e, anacağız ve kesinlikle Seyit Ahmet Andız otu diyeceğiz bundan sonra. E, diğer ismini söylemiyoruz artık. Evet arkadaşlar, e, isteyen olursa, bilgi sahibi olmak isteyen olursa yukarıda telefon numarası yazıyoruz ve telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Biz kesinlikle Lütfü Acet'ten tecrübemizdir ve yıllarca onunla otumuzunu topladık ve tüm bilgimizi Lütfü Acet'ten aldık. Biz Seyit Ahmet Mahallesi iki yüz doksan sekiz üç yüz sokaktayız. Dükkanımız var. Paketleme şirketimiz var. Satış yerlerimiz var. Her zaman Seyit Ahmet Mahallesi'nde alabilirsiniz ama artık kesinlikle türbede değiliz. Bunu da bilgisini veririm. Ee, yani Lütfü Acet artık türbede kesinlikle değil. Bunu da bilin. Teşekkür ederiz arkadaşlar.